Yeter mi? Haberim. Orada değil, burada Selahattin abi. Yeter mi? Var, olsun başkanım. Kızılay yemekleri yapıldı sabahtan. Onları dağıtımını yaptık. Her gün bu otuz gün boyunca devam edecek. Kimsesiz ve yaşlıların yemeklerini evlerine gönderiyoruz. E, bir ekibimiz şu anda evlere yemek dağıtıyor. Bu Ramazan'a yakın, bayrama yakın da kıyafet yardımlarımız olacak. Onların programı var. Bugün üç bin kişilik yemek yaptık. Nohut, çorba, pilav. Bunun da dağıtımıyla ilgileniyoruz şu anda. Aç, kesinlikle aç yemek kimse kalmayacak. Aç kalanlar eğer şeyden olursa da ki sayıyı da artırabiliriz. Böyle bir imkanımız da var. Yetmezse yani insanımızı aç bırakmamaya çalışıyoruz. Burada normalde otuz tane falan gönüllümüz var. Biz gönüllü esasına göre çalışıyoruz. Yönetimimiz yedi kişi ama genç gönüllülerimiz var. Kadın gönüllülerimiz var. Bunlarla birlikte duruma göre otuz kırk kişi toplayabiliyoruz.
Hadi hayırlı işler. Hadi afiyet olsun. Allah kabul etsin. Evet, bugün her sene olduğu gibi yine Kızılay'ımızın Çubuk Şubesi Başkanlığı, yönetimi, gönüllü arkadaşlarımızın iştirakıyla, çalışmasıyla ilçemizdeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza e, Ramazan'da, iftarda yemek ihtiyaçlarını karşılamak üzere yemek dağıtım programları başladı. Bugün hem şubemizde başladı. Ayrıyeten gönüllü arkadaşlarla, bir orduyla ilçemizde evlere bizzat e, dağıtım yapılarak e, vatandaşlarımızın e, ihtiyaçları gideriliyor. Emeklerine sağlık. Hepsine Allah razı olsun. Biz de belediye olarak e, bugün bizzat ben de dağıtımına katıldım. Hem lojistik anlamında hem yardım anlamında elimizden geleni yapıyoruz ve otuz gün boyunca da, Ramazan boyunca da bu etkinlik, bu faaliyet devam edecek.